Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Bazıları ilk videolarında kendini tanıştırır ama ben bugün hem tanıştıracağım hem de çantamdan ne çıkacak işte. Ve yarın için çantamı hazırlayacağız beraber. Neler koyduğumu göreceksiniz. O zaman başlayalım. İlk önce ben kendimi tanıtayım. Benim ismim Fatmanur. Soyadım Aktepe. 8'e geçtim. Biliyorsunuz bu pandemi döneminden 6-7 ay okula gidemedik. 6-7 ay okula gidemedik. O yüzden 8. sınıfa geçtiğimiz için, LGS olduğu için bizim erken başladılar. Telafi bir ders yapıyoruz 7. sınıfın. 3 hafta veya 4 hafta, tam süresini bilmiyorum kaç gün kaç hafta olduğunu. Ne zaman kapanacak onu da bilmiyorum. 21 Eylül'de sözde okul açılacak ama hiçbir fikrim yok. O yüzden ben şu 3 hafta için şöyle ıvır zıvır aldım şoktan. Ama defter falan almadım. Şöyle keçeli kalem mi dersin, uçlu kalem mi dersin? Onları da göstereceğim. Zaten benim defterlerim vardı. 8. sınıfa geçince alacağım ben diğer kalanlarımı. O zaman başlayalım arkadaşlar. Benle ilgili sorularınız varsa yorumlara yazın, ben cevaplarım arkadaşlar. İlk önce çantamda bakalım neler varmış. Bugün hem fen dersimiz vardı, en son dersimiz. 3 ders oluyor arkadaşlar. En son dersimiz fendi. İlk iki dersimiz sosyalde, o yüzden bunları koydum arkadaşlar. İşte kitaplar. Fen defteri. Fen defterim. Zaten eski, yeni almadım ki ben onu, eski. Uçlu kalem, ben bunu yeni aldım şoktan. İşte canlı derste ben kullandım. Biliyorsunuzdur. Ben 9.30'da okula gidiyorum. 11.30'da dönüyorum. 11.30'da geldiğimde canlı dersim oluyor. Kahvaltı yapamıyorum. Ondan sonra yapıyorum kahvaltımı. Bazen olmuyor. Ondan sonra 5.30'la 6.30 mu karışık bir şey işte. 6.30'la 5.30 arası falan veya başka saatlerde de akşamüstü oluyor canlı dersim işte. Ay anlatamadım işte, anladınız siz. O zaman açtım ben bunu. Post-it aldım bir tane de. 4 ürün aldım zaten. Başka ürün almadım ki.
Ondan sonra ben bunları önceden almıştım. Pandemiden önce resim dersimiz vardı. Benekler falan yapacaktık bir tane resme dışına. İşte benekler deyince siz ilkokul resmi anladınız herhalde. Ama çok zor bir resimdi. O resmi yapacaktım. O yüzden aldırttım ben onu. Ondan sonra işte karışık kuruşuk böyle fotokopiler. Evet, göstermeme gerek yok. Zaten hepsi İngilizce. Mi bakayım? Hepsi İngilizce herhalde. Evet, hepsi İngilizce. Bu da sadece matematik. Evet, matematik. Sadece bakın. Sadece bu sayfa. Burayla bu aynı olduğu için sadece bu sayfa 3 kere yazılacak arkadaşlar. Ne kadar çok ödevimiz var biliyorsunuz artık. Çok veriyor hoca. Gerçekten çok veriyor. Bunaltmıyor da ama gerçekten çok veriyor. Ben böyle olduğunu düşünmemiştim. Yazıdan bıktım artık. Ama hoca çok güzel anlatıyor. Yani emeğimin karşılığını veriyor. Bir de önceden ilk okullar açıldığında mı vermiştim? Ne zaman verdiğini hatırlamıyorum. Bu da matematik fotokopisi. Başka yok zaten fotokopi. Buraya birkaç kalem düşmüş. Sıradan işte. Kalem, kalem tıraş, silgi. Bir de buranın toplaması var. Hemen bitirmem <laughs> lazım. Oh, hayır, daha çok mu var? İşte ben size bunları tek tek göstermeyeceğim. Direkt göstereceğim. Tahta kalemi, silgi, kurşun kalem, tükenmez kalem, boya kalemi. Şurada bir tane keçeli kalem görüyorsunuz. Yazmıyor. İçine gitmiş. Birisi bastırmış, kim kullanmışsa ama ben kullanmadım. Bunlar da kutuları işte. Evet. Bu kadar mı? Bu kadar mı? Ben size 4 ürün dedim değil mi? Bu kalemleri ben 3-4 gün oluyor alalım. Ama bunları bugün aldım. Şimdi tek tek göstereceğim ben bunları. Bundan 10 tane renk var. Turuncu, mavi, siyah, Bunu çok sevdim. Bebe mavisine benzer. Pudra mavisi çok güzel. Kahverengi, kırmızı, turuncu, yeşil, kapalı yeşil, pembe. Evet. Bunlar da fosforlu kalem, 4 tane var. Fosforlu kalemden pembe, turuncu, sarı. Herkesin en çok sevdiği renk sarıdır fosforlularda. Veya başka renktir veya turuncudur. Ve yeşil. Bu da böyle bir kalemlik. Köpecikli. Köpecikli. Evet, işte bu kadar. Buranın dağınıklığını göstermek istiyorum ama hiçbir fikrim yok. Çok dağınık. Hem de çok dağınık. Şimdi ben burayı toplayıp geleceğim ve sizinle beraber çantamı hazırlayacağız. Uzatmayın videoyu. Hemen geliyorum.